Bugün
Abi ciddi konu var. Gidelim.
bugün yanımızda Sümüklü Ege var. <laughs> Ben ayaklığımı niye açıyorum? Sümüklü Ege. <laughs> Ben bu yüzden anlamadım anasını satayım. <laughs> Arkadaş. Bu da benim oldu artık. Onu bırak Ege, o küçük.
Lan Ezra, yüzden tamam yüzden bak. E ne diyor? İndem indem diyor.
İşte küçük o, bırak onu.
Lan diyor. Ne demek istiyor? Kıza benzemiyor ki bu. Erkek gibi duruyor ya.
Abicim bak, erkek abinden özür dile de hadi gidelim, yoksa bırakmayacak.
Tuhaf Ede, tuhaf Ede.
Gördüğünüz gibi bisiklet sürüyoruz. Hem de ellerimizi bırakıp. Niye? Çünkü biz çılgın insanlarız. Lap lap. Elimle kamerayı tutuyorum zaten. İnanmayacaksınız ama bak elimde boş yani. Gözüküyor da yani videoda. İnan lan. Şimdi tutuyor. Neyse. Şimdi biraz bisikleti hızlandırıyorum. Level Ç beş baba. Olmaz bu kadar olmaz. Aa. Level Ç beş baba. Şimdi dönüyoruz. Döndüğüm gibi hemen virajı aldım gördüğünüz gibi. Bisiklet zaten kendi dönmeye alışık bisiklet. Dönüyoruz. Bisiklet kendi virajı alıyor zaten arkadaşlar. Sizin korkmanıza gerek yok alıştıktan sonra. Siz yeter ki bisikleti adam akıllı döndürebilin. Bisiklet kendi kendine viraj alan. Alan türlerden. Virajı aldıktan sonra rahat rahat gider zaten. Yeter ki virajı alabilsin. Ben Ege'yle biraz daha Olmaz bu kadar olmaz. Aa! Level Ç beş baba. Neyse bu sefer yolu çekeceğim. Kadar şekilde çek. Kadar çok zor. Bisiklet tutup yolu çekiyorum. Ananı bacını. Boku vardı. Arkadaşlar bisiklet sporuyla ilgilenmek isteyenler kanalıma abone olsun. Bisikletle ilgili tanıtım videolarım var. Ege gel beraber olak, ben bunu bir tokatlayayım. İkimiz. Olmaz bu kadarı olmaz. Aa. Level Ç beş baba, yine ıslanıyoruz. Size yolu göster. Devam ki. Yine ellerimizi bıraktık. Zaten benim elimle kamerayı tuttuğum için inanmamış olabilirsiniz. Bakın. Burası da boş, burası da boş, burası da. Yani şöyle yapacak halim yok ya. Dengem bozulur, düşerim öyle yapana kadar. Ben lüks bisikletçilerden biriyim arkadaşlar. Ellerimi bırakmam iki saatimi alır. İki dakikamı alır. Ne? Level Ç P. Ne ne?
Bisikletle ilgili bir şey yok. Chrome Magnum dediğim gibi arkadaşlar bu bisiklet yirmi altı jant, yirmi dört jant, yirmi bir vites bisikletimiz. Çok rahat, cool giden bir bisiklet. Belki geceliğin. Zaten tanıtım videosunu izleyenler bilir bisikleti ya. Durduram şu. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar.